Yeni bir video daha yapıyorum. Kanalıma hoş geldiniz bu arada. Evet arkadaşlar, nasıl e, güvenli mod açılır diye onu göstereceğim. Arkadaşlar ilk önce şurada gördüğünüz gibi benim örümcek adamlı şeyim var. Arkadaşlar burada kanalınız YouTube falan yazıyor. En alta böyle şey yapıyorsunuz. Ayarlar kısmına giriyorsunuz. Arkadaşlar ayarlar kısmında dur bakayım ben. Bu ne genel? Ben de şu an ah, evet genele girdiniz değil mi? Benim şu an e, kısıtlı modum açık. Şimdi bir daha göstereyim hatta. Kısıtlı modumu kapattım. Arkadaşlar bir daha gösteriyorum. Kırmızı yere girdiniz. Yani benim şey olduğum yere. Kanalınıza girdim. Tamam. Evet, en altta. Bakın bir daha gösteriyorum. En altta ayarlar kısmı. Genel. Sonra burada bunun, bunun en altının bir üstünde kısıtlı mod yazıyor bakın. Bu mod yetişkinlere uygun olabilecek videoların gizlenmesine yardımcı olur. Hiçbir filtre yüzde yüz etkili değildir. Bu ayar yalnızca bu uygulamanın bu cihazdaki kullanmaya geçerlidir. Evet arkadaşlar, açıyoruz kısıtlı modumuzu. Şimdi kötü şeyler, yani kötü kötü şeyler e, arkadaşlar çocuklara uygun e, şeyler gelecek yani. E, büyüklere uygun şeyler gelmeyecek. Evet, hepinize görüşürüz bu arada. Bay bay.